Merhaba arkadaşlar, yeni serimiz Skywars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Skywars oynayacağız arkadaşlar. 5 saniye sonra başlıyor. 12 kişi önce şey sunucusunda oynuyorum. Egg Wars sunucusunda oynuyorum. Hop, chest bulacağız şimdi. Şuraya bir atlayalım abi. Hop. Süper. Güzel. Ama aynı şey çıktı ya. Çok kötü bak. İşte bakayım mı veya şu altı ben mi niye? Tamamdır. Diamond'ı kazıyım mı? Boşver. Şimdi onunla uğraşamam ya. Bir yukarıya bakalım arkadaşlar. Gel, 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 gel. Başka chest yok galiba. Varsa da ben bilmiyorum. Ama yine de bakacağım. Abi kılıç şey var, tamamdır. Ne yapıyor bu eleman? Oha. Yuh. Abi gapple yiyelim bence. Yuh lan. Ay şu anda var ya, durumumuz kötü baya ya. Şuradan şöyle bir gidiş yapalım. Ha. Her her yeridir. Abi şimdi ben şu adamı dalmak istiyorum ya. Ha, ne yapıyor lan bu? Abi odun kesiyor. Bu arada arkadaşlar bize bir yemek lazım. Ya, bu haritada 3 chest vardı. Neredeydi unuttum ya. Yemin ederim var ya. Bak tek istediğim şey şu anda bu adamla 1v1 kalmak. Ona ben bir göstereyim şu gücümü. Ha, farkındaysanız adam hep shift'le gidiyor. Hop, ben bunun adasını böyle gizlice hemen çabuk çabuk abi. Abi hadi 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 hadi. Yes, biri gitti. Onun adasında olduğumu bilmesin yeter abi. Öldü mü lan o? Abi nerede?
Şuradan hemen bir bakalım da. Ha, bence ölmedi var ya, bir anda dalacak bize. Aha, ölmüş. Ölmemiş de oyundan çıkmış. Aha! İkinci chest'in yerini de bulduk. Ama boş verin. Oh, demir kılıcı hemen alıyorum elime. Oku yokmuş arkadaşın. Ama elması var, güzel. Abi ben şu ikinci chest'i alayım ya kendi adamdan da şimdi. Hop. Ne iş? Heh. Pardon. <laughs> Ya. Geçemiyoruz. Geçtim. Geçiyorum. Geçtim. Abi baksana, ben o yüzden gelişememişim. Adamlarda 3 chest var ya. Şimdi burada mıydı abi? Neredeydi o? Ben şuraları bir kazayım da. Bulayım şu chest'i be. Abi neredesin? Şu chest bence bunun arkasında. Şurayı da kır. Abi nerede lan? Allah Allah. Bak bulamazsam var ya. Şunları da hemen alalım abi. Şimdi arkadaşlar yine bulamadım. Allah senin gibi ben var ya. Ya. <laughs> Lan nerede? Aa, kazma bitecek. Ha, 3 kişi kaldık bu arada. Abi bir dakika, ben şu adaya bakıp geliyorum. Abi baksana adamlarda 3 chest var ya. Lan bizim adamızda yokmuş, geri zekalıyım ben ya. Arıyorum yemin ederim var ya 2 saattir. Şimdi abi şuraya bir bakalım. Abi açlık sıkıntımız var bayağı. Şu anda anladığım kadarıyla bu ada bu. Aha. Şu arkadaş bize gelecek, bu eleman. Abi şu anda açlık var bayağı bizde ya. Heh. Abi şu iki elmayı yesem mi? Şimdi yapıl yerim ya. Aynen abi, ye şunları ye.
Hadi bakalım. Gel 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 gel. Aha orada. Geliyor. Herhalde. Neyse. Burası kırılsın şöyle. Tamam, o beni gördü. Ben de onu gördüm. Bakın şimdi. Aha. Bakın arkadaşlar, bakın. Bak şimdi adama yumurtam yok gibi davranacağım. Ah be. Olmadı ya. Aha. Adama atacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağız abi biz? Ha? Şimdi ne yapacağız? Abi gel lan, gel gel gel. Heh, yiyorsa hop. Anca yaydı mı lan? Hop. Ha, okla bakıyor. Hop. Hop. Anlamaz mıyım oğlum? Aha, iyi hokladı helal. Hop. Gitmedi ya. Hı. Lan bitti ok. Oba. Şuradan. Gel lan, gel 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 gel. Ben de sana şöyle bir yumruk. Ya yapma şunu lan. Ok bebesi seni. Ok öküzü. Lan öküz. Dal abi, dal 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 dal. Alacağım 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 alacağım. Yes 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 yes. Hadi. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm ya. Hah. Neyse arkadaşlar, bir Skywars videosunun daha sonuna geldik. Daha doğrusu ilk bölümün videosunda. Ortada adam varmış. Bak ortada hiç adam yokmuş. O adamın çok az kalbi kaldı, onu biliyorum. Bunun durumunu... Aa, bu adam feci kötü ya.
Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Şu anda sağda bulunan abone ol butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Altta bulunan like butonuna basarak da Skywars'un devamının gelmesi için bize destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.